Videoya çekiyor.
İşte geliyor.
Halil abim yine bir trofe, yine bir trofe ve bu daha da büyük gibi geliyor bana. Ve süper geldi. Kalamanın sesini duyuyorsun inşallah. Kardeşim bu sporu yapacak ama. Oo, yavaş oğlum.
Biraz daha şey.
Benim koptu. Balığı bir göreyim ya. Balık nerede? Balık çok kasacak ama daha. Dikkat et, çok büyük ha.
Geliyor.
O yosun da. O yosun. Şu yosunu bir temizle. Şu yosunu bir temizle. Bir metre bak.
Oo, balığa bak. Abi dur, balığı alalım abi. Biz ne yapacağız sonra? Abi gidiyor. Abi gidiyor gidiyor.
Gördün mü balığı?
Oo abi çok iri ya.
Bak bak.
Bırak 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 bırak. Sal sal sal. Sal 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 sal. Geliyor.
Bir önümüzü aç. Balık iyi almış. Şu kepçeyi iyi oturttur. Kepçeyi alta it biraz. Balık görünce korkuyor. Elleme, yorulsun biraz.
Geliyor şurada balık. Oo abi bu ne?
Tut. Şeyi tut.
Oo. Yavaş. Oo, balığa bak balığa.
Bu ne lan?
Arkadaşlar balık 1 metrenin üzerinde büyük ihtimal.
Bugün benim trofe günüm ya.
Geliyor ama geri gidiyor. Geliyor.
Kaldır kaldır.